Aha, adamlar var. Görkem, ada üç kişi kapı kırıyor. Bekle bekle. üç kişi kapı kırıyor Görkem. Bekle, kırsınlar, bizim için kırsınlar.
Aç aç video.
Bizim için kırsınlar. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga, bugün Nomade'de kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yanımda Görkem var arkadaşlar. Görkem'le beraber ev ele geçireceğiz. Ee, yarım saattir zaten oynuyoruz. Bayağı bir itemimiz oldu. Hoş geldin aga.
Selam aga.
<laughs> Arkadaşlar.
Hadi hadi lootlayalım.
Arkadaşlar şu anda e, military bölgesine geldik. Bu arada harita falan açılıyormuş. E, silah ko- adam var burada. Yo, sen misin?
<laughs> Lan benim oğlum yavaş.
Abi korktum oğlum. Vallahi ateş edecektim ha. <laughs> Psikolojim bozuldu.
<laughs> Yavaş yavaş.
Arkadaşlar biz bir saattir bir saattir var, pompalının mermisi var oğlum.
Allah'tan mermi yok.
Vallahi tek atar. O adam var.
Oha.
Meşale açtı burada. Bak meşale geziyor şu ileride. Bir ışık gördüm. Görüyor musun?
O güneş ışığı kanka.
Emin misin? Aga bir yansıma var ama. Bir dakika koşuyorum abi de.
Güneş güneş doğuyor.
Ee, abi bir dakika, yok yok yok, adam gördüm abi, doğru görmüşüm, ben gidiyorum, ışıkla gitmiş abi. Tankın üstünde hatta, ben gidiyorum, bir, bir iki tem olabilir bu adamdan.
Arkandayım ben de abi. Ölürsen arkandan takviye yapayım.
Tamamdır abi. Sıkma kanka, bende pompalı mermisi çok. Hop, oha tek attı.
Of, oha <laughs> dağıldı adam.
<laughs> Tek attı adam.
<laughs> otuz parça.
Tek, tek yedi adam. Abi efsane bu pompalı.
Okey yapmış fakir.
Abi çok iyi.
<laughs> Okey falan yapmış.
<laughs> Arkadaşlar biz Görkem'le bir saattir e, bu oyunu oynuyoruz. Yarım saat oynadık. E, item kastık falan filan, tam videoyu başlatacaktık arkadaşlar. Çok kötü bir şekilde öldük. Daha sonrasında tekrardan arkadaşlar şu anda e, item mitem kasıyoruz ve e, daha doğrusu hani ev ele geçirmek istiyoruz.
Aynen öyle.
Hani böyle bir kazma bulsak çok iyi olur. Aslında Görkem buraları hızlıca lootlayalım abi.
Aynen.
Buradan gidelim şey yapalım. E, kazmalı mekanlara falan gidelim abi. Ev ele geçirmemiz lazım çünkü.
Tamam abi. Onun için şeye gitmek lazım ilk önce.
Bakayım şey istersen Pinewood'a.
Pi Pinewood'a.
Aynen Pinewood'a gidelim istersen yavaş yavaş ya.
Aynen. Gidelim abi.
Pinewood'a gidelim.
Mermi bulsak iyiydi ama.
Oo abi kamuflaj elbisesi buldum ben. Giydim abi.
Bakayım sana. Oo, bende de var kanka ondan.
Abi çok iyi. Scrapledim bunları da. Dropla abi, hatta çok cloth var bende ya. Fazla cloth'a gerek yok abi.
<laughs> Üst üste çıkıyorlar.
Dropla.
<laughs>
<laughs> Abi çok iyi. Vallahi bile çok iyi ya. Bu arada arkadaşlar daha fazla hani bu tarz Minecraft, e, Rust birleşim böyle Unturned tarzı arkadaşlar bir oyun. Zaten biliyorsun hani bayağı bir gerçekçi. Susamak var, ev yapmak var, ev yapıyorsunuz, build olayları var, kapı, mapı, metal kapı, taş ev bilmem ne bir sürü şeyler var arkadaşlar ve e, gerçekten çok gerçekçi bir oyun arkadaşlar. Hani, e, ben bu oyunu çok çok beğendim. E, Görkem de beğendi dedi. E, beraber oynayalım, item falan filan kasalım dedi.
Aynen öyle.
Ben de ok dedim. Yani arkadaşlar hani siz de istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunu scrap'le abi. O değil de ben kazmayı burada bulmuştum.
Kanka burada bir şey var.
Kazmayı böyle bir mekanda bulmuştum Görkem.
Burada biri ölmüş kanka. Kan izi var adamın.
Aynen aga. Burada bayağı bir olaylar oluyor. Bu arada arkadaşlar benim önceki oynadığımda serverda sekiz kişi vardı. Ee, şu anda bu serverda arkadaşlar yirmiden fazla insan var ve hani adım başı insan çıkabiliyor. O yüzden dolayı dikkatli olmamız lazım ve aga bir sürü item buldum.
Nerede? Ölmüş mü biri yine?
Kürek buldum abi.
<clears throat> Oha.
Küreği aldım, kapıya vururuz. Ee, crossbow buldum Görkem. Crossbow kalsın abim. Crossbow sağlamdır. Abi bizim kazma bulmamız lazım ya. Kürek ne abi, bir an sevindim kürek mürek buldum. Ay kazma buldum diye.
Kazım arabaların üstüne oluyor kanka genel olarak ya. Sen bir tırın arkasında bulmuştun galiba.
Bakayım aga. Levye var bak.
Levyeyi al kanki. Sen levyeyle bulursun, bak yanındayım. Arkandayım daha doğrusu. Aa, bir tane daha levye var.
Gördüm gördüm gördüm.
Ben de bunu alayım. Gide levyeyle kırılır aslında. Bir deneriz ama olmadı ya. Bir kapıya falan vururuz bakalım.
Kanka bende şey de var. Ma maşete var maçete. Satır var bende.
Oo iyi abi o zaman. İyi gel böyle gidelim hacı. Pinewood'a gitmemiz lazım. Orada zaten bayağı bir çok ev var çünkü. Pinewood'a giderken bir iki de adam av- avlarız yani. Hmm.
Fener buldum da feneri boşver ya.
Feneri salla ya. Yer kaplıyor boşu boşuna. O değil de. Daha yeni gündüz oldu ve sağda solda bir sürü adam çıkmaya başlar birazdan, ha sana söyleyeyim. Zaten evlerde ışıklar yan- yanıyordu yani zaten biliyorsun.
Öyle. Millet akşamları çıkıyor genel olarak ya.
Aynen.
Gündüzleri tek yedikleri için.
Ya gündüzleri de aslında hani gündüzleri de ne bileyim çıkıyor, çıkanlar oluyor da akşamları özel olarak da çıkanlar oluyor abi.
Gündüzleri adamların ve itemleri fazla iyi olmuyor ya.
Aynen.
Korkuyorlar.
Lootlamak için çıkıyor adamlar. Bu arada arkadaşlar şunları e, da göstereyim. Şöyle bunları kırıyorsunuz ve bunun içinden hani size e, yemek çıkıyor. Ammo box mesela, mermi yapılış şeyleri var arkadaşlar. Bunları kullandığınızda mermi yapılışını öğreniyorsunuz yani.
Tarifi çıktı.
Aynen. Gel gidelim hacı şu e, dağa tırmanmıyor, etraftan dolaşalım istersen. Yo bir dakika. İlla tırmanmamız lazım ya. Yoksa bayağı bir uzun olacak yol. Tırman abi.
Tırmanalım abi. Sağlı sağlı solu tırmanınca yok burası çok dik kanka ya.
Burası aşırı dik aga ya. Nereye çıkabiliriz ki? Ee, <laughs> aynen.
Skyrim'de olsa çıkarak öyle de.
Gel ben şu tepeden şöyle gidiyorum ya, etraftan hafif dolanacağım. Şuradan aynen buradan çıkılıyor abi. Aynen sen de arkamdaymışsın. O değil de inşallah sniper'la birisi bize sıkmaz ha. Çok kötü olur abi uzaktan. Çıkalım abi buraya. Hadi. Hadi hadi başarabilirsin.
Çıktım aga ben.
<laughs> Tamam ben.
Çıktım aga yandan çık yandan.
Aga çok iyi. Gözünü seveyim, bu ne böyle?
<laughs> Yandan çık.
Hadi.
Şuradan gel aga şuradan bak şurası eğimli bak şurası.
Ha geldim aynen. Aynen geldim geldim geldim. Yardır abi.
Aynen.
Bak şuradan, şurada da çıkılacak yer var abi. Şuradan hadi. Heh, tam buradan çıkılıyor. Hadi hadi.
Aga çok fenayız ya.
Ay vallahi dağcı olduk galiba ya. Levyeyle falan tutuna tutuna çıktık ha.
<laughs> Anam.
Bakıyorum.
Mermi sıkmış gibi oldum lan yere.
Vallahi aga çok ola Oha! Mekana geldik. Burası neymiş abim? O burası değişik mekan. İsimsiz mekan abi burası.
Oha.
O dikkatli olmamız lazım. Bu arada arkadaşlar o kamp da olabilir aga.
Gizli mekan galiba.
Askeri kamp falan da olabilir burası. Bu arada aynen.
Asgari bir yere benziyor ya.
Bu arada arkadaşlar şey e, oyunda airdrop olayları falan filan da var. Böyle geçen helikopter falan filan geçti. Hani böyle itemlere falan sıkıyorsunuz. Helikopter düşebiliyorsun.
Adam var lan şurada.
Nerede?
Bak bak oradan bakıyor bak. Kule gibi yerden bak kule gibi yerde adam var.
Ha gördüm gördüm. Gel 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 yardır abi, yardır abi.
Tipine sıçayım gel. Nasıl bakıyor aga oradan bize?
Gidelim. Bak bak nasıl bakıyor. Vallahi nasıl bakıyor bak.
<laughs>
Eline levye korkmasın. Levye varsa eline direkt levye ile gidelim abi.
Dur aga. Meşale alayım hatta direkt kafama sıkmalık böyle.
Kaç kaçacak galiba aga ya.
Ha?
Kaç aynı aga meşale güzel. Adam kaçtı galiba ya.
<laughs> Kaçtı kanka gördü bizi.
Vallahi biliyor adamda var ya, çantada vardı kesin loot kaynıyordu adamda, ben sana söyleyeyim.
Aga bence adam bırakalım lan.
Bence aga sen istersen geri dön.
Kaçtı arkaya doğru.
Orayı lootla, ben şuraya tepeye çıkıp öyle hemen geleyim. Boşa çıkmış olmuş, sen geri dön aga. Yoldan tasarruf edelim bari.
Okey dönüyorum ben.
Adam burada, bir dakika.
Oha.
Öldürdüm abi.
O.
Öldürdüm abi. Af yok, af yok bizde.
Ne çıktı?
Hacı e, bir dakika. Balta falan filan gördüm ki.
Efe'yi öldürdün aga, Efe'yi.
Aa, balta, balta aldım abi, güzel. Fire Axe aldım abi.
<laughs> Tamam iyi.
Şunu.
Efe Reis zayıf oldu.
<laughs> Efe Reis harbiden bizi gitti zannetti herhalde.
<laughs> Aynen aynen.
Saklandığını falan zannetti de. Bize işlemez abi onlar ya. Şöyle bakayım.
Eski rasyonlardan kim kaldı aga ya?
<laughs> Harbi öyle aga.
Beyler bu arada oyunda raid falan var ha.
Aynen.
Ahmet'in en efsane yaptığı şey. Ev raidleri yapacağız bu oyunda da.
Raidleyeceğiz abi. Sürekli raidleyeceğiz etrafı. Şöyle bakıyorum. Yok aga, tamam. Balta çıkmış adamdan sadece. Sen orayı bir lootla aga, bir şeyler varsa alalım. Yoksa direkt gidelim abi.
<laughs> Bakıyorum aga. Mekan çok bok gibi duruyor ama oha bir, bir sürü item kaynıyor içerisi. Dur bakalım.
Aga şey, e, Efe şey iki tane adam var yazmış abi o çatıdayken. Chat'e baktım da iki tane adam var bizi söylemiş.
<laughs> Aa Efe Efe'nin ağzı hiç şey sıkı değil aga.
Bizim için gelebilirler ha, sana söyleyeyim.
Direkt atıveriyor her şeyi.
Direkt söyledi abi.
<laughs> İspiyoncu Efe.
Gızmoymuş. Ben bir tane daha pompalı buldum. Aga gel, pompalı verebilirim. Bende pompalı mermisi var çünkü bayağı bir.
Bir dakika aga. Neredesin sen?
Gel abi. Ee,
Mekan leş bu arada ya. Mekan harbi leş yani.
mekan kötü. Bak tam karşındaki yerdeyim abi ben. Bu ne? Green sneakers diyor. Ayakkabı ayakkabı var buralarda. Bak şu mekanda Görkem. Bak şu baktığım mekana git, oradaki pompalıyı al abi. Bak mermi atıyorum, bir dakika al şunu.
Aa biliyorum aga dur.
Mermi dropladım abi sana, o mermiyi alırsın. Pompalıyı da alırsın. Tek atarız yanlamasına. Ben de şuradaki... Oha!
Sen ne kadar mermi var bunun mermisi?
on iki galiba aga. Ben çivi silahı buldum. Burada pistol var da bak alsam mı acaba bakayım. Ee, mermisi yokmuş abi. Sal direkt bunu ya. Dropla abi. Kullan. M dört falan vardı arkadaşlar. Mermisi yok maalesef ya. Bakıyorum. Yok abi, gidelim buradan Görkem.
Bayağı silah var da. Gidelim abi.
Gidelim abi buradan.
Mekan en leş mekanı bulduk galiba ya yanlışlıkla.
Aynen öyle, harbiden elleş mekana denk geldik galiba. Ya da lootlamış da olabilir birisi. Belli de olmaz.
<laughs> Efe lootlamış olmasın. Gerçi item çıkardı o zaman.
Efe'den de güzel bir şey çıkmadı ya. Bakayım, Pinewood'a yakınlaşıyoruz ya. Hatta bir ev bulursak direkt kırmaya bile başlarız abi.
Öyle abi, maşete falan her şey var ya.
Aynen öyle. Bakalım. Önümüz Pinewood. Yardırıyorum abi ben. Hmm. Her yerde değişik evler var ha.
Nefes sesleri efsane aga ya.
Aynen abi, harbiden çok güzel yalnız ya, şaka maka.
<laughs> Harbiden gerçekçi yapmışlar.
Yardırıyorum bakalım.
Şu an ben yoruldum aga otururken.
<laughs>
<laughs> Nefes seslerinden ben yoruldum aga.
Aga harbiden yalnız.
Kalbim sıkıştı bir dakika.
<laughs>
<laughs>
Aga harbi çok güzel ya. Benim harbi hoş hoşuma gitti yani.
Fena ya.
Aga o değil de. Ee, şu anda buralarda hiç ev, ev yok abi. Pinewood'un orada ev olması lazımdı bayağı.
Aga Pinewood şurada.
Yani sol tarafta kaldı.
Pinewood burada oğlum. O yanlış yere gidiyoruz.
Sol tarafta kaldı da. Evet arkadaşlar döndük, şu anda evi kuruyorduk. Bir tane adam gördük ve adam abi koşturuyor. Bir dakika, adam burada. Ta- abi taş kuruyor adam, vurdum kafasına.
Vur kafasına, vur kafasına.
Vurdum bir tane daha. Öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Oha, ateş etti bana.
Öldü. Nice.
Bir dakika, bunun silah mermisi olması lazım Görkem.
Abi.
Sıktı mı sana lan?
Abi yok, bana tam sıkıyordu. Üç kere vurdum öyle öldü abi.
Vay şerefsiz.
Military backpack'i varmış adamda. Ee, adam taş kırıyormuş abi. Demek ki böyle ev yapıyorlar. Aynen taşları kırıyorlar abi.
Hmm, Rust gibi aynı.
Aynen aynen.
Farm yapıyorlar.
Farm yapıyordu abi adam. Bir dakika, pistol vardı.
Balta mı var lan burada?
Bir dakika şöyle yapayım.
Sto Aa, pickaxe buldum. Son pickaxe. Stone pickaxe aldım yerden.
Ciddi misin sen? He, taş pickaxe.
Vallahi bak.
He, benimki şeydi ya. Onunla kırılmaz herhalde ya. Şöyle bakalım da Santa var. Motor elbisesi var. Adamın evi yakın buraya, sana Görkem söyleyeyim. Aga kim sıkıyor? Ha sen vurdun. Abi. Korktum.
<laughs>
Yok şunu at abi yere. Şunu at abi yere. Kabını kullan. Ee, ne yapacağız sen de şu anda, ne yapalım?
Aga bilmiyorum benim açlığım susuzluğum bayağı düştü ya.
Benim de ya. Bana da lazım abi aslında. Gel lootlayalım o zaman, şu şehri falan lootlayalım ya.
Adam var şurada. Silahlı adam var.
Nerede var?
Silahlı adam var.
Neredesin abi sen?
Önümde.
Ben göremiyorum seni. Nereye gittin? Ha geliyorum geliyorum geliyorum.
Kanka arkana bak, arkana bak.
Nerede?
Adam var bak şurada. Bak önümüzde silahlı.
Ha abi çektim pompalıyı. Abi vurdum bir tane. Öldürdüm abi. Öldü.
Yok oldu abi. <laughs> Ben de sıktım bir tane.
Bakayım onda da pompalı varmış. Tamam pompalıyı sal. Ee, mermi yoktu herhalde bunda ya. Abi.
Elinde niye tutuyor geri zekalı?
Abi vallahi billahi. Mermim bitti yalnız, benim pompalı mermisi de bitti Görkem ya.
<laughs> yedi mermim kaldı aga.
Bende bir tane kaldı abi mermi. Adam var burada, adam var.
Buram güzel lan. Adam.
Adam bulduk. Adam bulduk.
Silah var.
Bekle. Abi ateş ediyor. Pompalı ateş ettim abi. Ok atacağım adama bir tane. Abi oku ıskaladım. Bekle abi. İşte bu be. İşte bu.
Öldürdüm.
Tamam ben vuramadım adamı hiç ya.
Yok ettim, yok ettim.
Adamda ne çıktı abi? Uzi.
Adam ben bayağı vurdum ya.
Aldım abi Uzi'sini adam. Bir dakika bakayım. Uz dedim. Mermisi yok abi adam. Mermisi için yok mu oluyor? Mermi bitirdim bu adam. Ne yaptı abi? Abi çıldırıyorum.
Oğlum ne oldu lan bu adamın <laughs> itemlerine?
Abi bakayım burada bir şey yok. Gel şuraya girelim bakalım ya.
Yok ettim, çok vurduk herhalde. Abi crossbow atmış, sen mi attın crossbow buna?
Vallahi çok taradı adamda. Aynen crossbow ben attım okları ya.
Abi kendini derim zannettin aga öyle mal gibi.
<laughs> Attım şey ya. Hmm. Gel hacı içeri girelim bakalım ya.
<laughs> Neredesin sen?
İçeri girdim. Büyük yerin kale gibi gel.
Heckler diye bir şey buldum, silah.
Hmm. Ada, aa, iki tane adam var, adam var Görkem, adam var.
Dokuzluk mermi.
Abi. Görkem. Adam var Görkem, vur şunlara.
Geldim geldim.
İkisi bana saldırmıyorlar. Hey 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 hey, evet evet vur kırmızı kırmızılıyı.
Bu mu lan? O
Hey. Stop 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 stop.
sıkmıyor.
Bende de sıkmıyor şu anda.
Ne oldu oğlum? Buradan burada sıkılmıyor mu ya?
Safe zone, güvenli bölge burası.
Ay Allah kahretmesin.
Abi bir sürü insan var baksana Görkem.
<laughs> Aa, tiplere bak.
Abi baksana bunlar. Bunlar ne?
Aga trader var, trader. Trade yapıyor bu.
Abi trader bunlar.
altı yüz elli dolara bak silah satıyor.
Ciddi misin? Bizde kaç dolar var? Nereden bakıyoruz?
Para nerede yazıyor ki harbiden lan?
yedi yüz elli dolar varmış Görkem bende. Şeyde.
Bende üç yüz var var aga. Adam öldürünce geliyor galiba.
Gold bar diyor, bin dolar diyor, bilmem. Abi çok iyi.
Her seferinde farklı silahlar çıkıyor aga galiba. Ne, nasıl?
Neredesin abi? Neredesin? Bakayım o silah alma yerine.
üç akım diye bir adam var aga burada.
Abi vallahi var ya bir an böyle panik yaptım ha, bakayım. Oha. Ee, nokta kırk dört abi. Nokta üç yüz otuz sekiz bakayım. Abi tamam, ben alıyorum nokta kırk dörtlükten bayağı bir Görkem. Bir kere alabiliyormuşuz yalnız ya. C dört var beş bin dolara.
Aga şeyde. Bu trade trader'ın şeyleri, itemleri nasıl değişiyor ya acaba?
Neyi?
Trader'ın itemleri, adam dışarı çıkıyor, adam dışarı çıkıyor kanka.
Emin misin?
Bak bu adam dışarı çıktıktan kafasına sıkacağız bunun.
Helikopter geldi abi, bekle.
Akım, akım reis.
Magnum. Aha adamlar var. Görkem adam üç kişi kapı kırıyor. Bekle bekle. üç kişi kapı kırıyor Görkem. Bekle, kırsınlar, bizim için kırsınlar.
Aç aç video.
Bizim için kırsınlar. Bizim için kırsınlar abi.
Kırsın ne kadar benim silah bozuk lan. <laughs> Gözükmüyor, önü bomboş.
Aga boş ver boş ver boş ver boş ver boş ver. İzle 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 izle. Kıracak abi bunlar kapıyı. üç kişi birden uğraşıyorlar abi. Bekle abi, bekle abi.
Abi.
Abi nasıl kırıyorlar?
Türk Raid diyor. Türk Raid diyor.
Nasıl kırıyorlar?
<laughs> Abi.
Nasıl kırıyorlar? üç kişi abi, gözünü seveyim. Oha.
Abi. Türk.
Görkem. Görkem gel gel. Af köşeden izleyelim. Gel gel gel. Belli olmasın abi. Şuradan.
Ananı satayım, tiplere bak abi.
Gel tam yanıma gel.
Arkaya da bakmış biri.
Abi baksalar da görün görünmeyiz ki. Eğiliyoruz şu anda. Çimenlerin içindeyiz abi.
Raid zamki raid raid.
Aga efsane. Aga nasıl kırıyorlar? O değil de kırdıklar sonra daha burası sur abi.
Oğlum mükemmel.
Daha sur ya. Daha arkasında bir tane daha şey var.
Kanka senin videonun başlığı belli oldu, thumbnail falan.
Aga.
S S al direkt aga.
Aga.
Raid, raidçileri raidledik.
Etrafa bakıyor bak. Kırmızı motosiklet arkaya baktı ama görmüyor galiba.
<laughs>
Bakayım.
Aa gördü mü? Gördüler lan galiba.
Gördü galiba.
Ne oldu?
Şaşırdılar.
Aa.
Gördüler.
<laughs> Oh!
Koş koş. Oha sıkıyor. Vurdum abi. Öldürdüm bir tanesini Görkem.
Öldü bir tanesi.
Oha tarıyor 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 tarıyor.
Bir tanesi öldü abi. Tarıyor.
Ben canım az. Bek canım az değil. Vurdum abi. Vurdum. Bir tane daha var orada. Bir tane daha vurdu.
Yok oldu o da. O da yok oldu.
Koş koş koş. Ok atıyor bu da galiba. Gel gel gel. Kanki. <laughs>
Aga yok oldular <laughs> aga.
Gel abi gel gel. Şu arkadan birisi bir yerden sıktı abi o da.
Bir dakika kanka, can, canın çok azaldı ya. Kötü oldum.
Ben de adam gördüm. Öldürdüm abi bunu da. Abi kafasına sıktım direkt göz.
Abi yok oldular. Üçünü de yok etti.
<laughs> Abi M dörtleri var bunların.
<laughs> Abi.
Oha storm motor var bunlarda. Çek abi çek abi.
Ananı satayım, itemlere bak.
Çek abi çek abi çek abi.
Oha.
Abi gözünü seveyim, item kaynıyor bunlarda.
Ananı avradını.
Revolver kaynıyor.
Oh. Abi bu ne?
Oha özel şeylerden. Drop abi. dokuz M M'mi var abi bunlarda. Çıldırmış bunlar.
Oğlum o değil ama senin videonun thumbnail'ini falan aynı yapıyor. Ar arkaya baktılar ya üçü birden.
<laughs>
<laughs>
Aga efsaneydi ya. Vallahi bile efsaneydi abi.
Saçmalık. Oğlum inanamadılar görünce aga bizi ya.
Aga inanamadılar. Bir kişi emin olamadı biliyor musun? Şey dedi ona. Aga baksana adam var orada dedi. Diğerleri de baktı.
Hadi lan zombi demiştir diye.
Harbiden öyle demişti.
<laughs>
Bir baktı oh adam var falan demişler. Sonra bir baktık. Abi o değil de Magnum da fena ya. Magnum aşırı fena abi.
Aga Magnum'da beş beş S attım, adam beyni dağıldı patladı.
Abi Magnum'la bak şu adamı zaten ben kafa attım, adam ne olduğunu şaş. Oha! Hiking backpack var bunda. O hiking de military aynıymış.
Ananı satayım, adamlar yok oldu abi.
on sekiz salute.
Keşke görmez, görmeselerdi ya bizi.
on sekiz aynen ya, vallahi kırıyorlardı ne güzel bizim için. Bakın kulot var.
Bam güm bam güm.
Ee, Magnum var abi.
Aa biri geliyor. Bir...
Aha.
Siktir.
Oha. Ad- adamların evleri yakın herhalde ya.
<laughs>
Direkt doğup buraya mı geldiler anlamadım. Arrow var. Bunda yay varmış abi, bu yaycı ya. Zaten bu ateş etmedi abi bize, gel. Kapının gücü ne kadar ona bakalım. Aa, adam burada. Aa, öldürdüm öldürdüm.
Ananı satayım, ne oluyor lan? Ana pusmuşlar.
<laughs> Abi her yerde adam var.
<laughs> Abi bu ne böyle?
Her yerde adam var. Magnum at abi.
Kötü.
Şunu at.
Kanka mermileri yok bu adamların.
Uzi al.
Magnumlar var ama mermileri yok.
Uzi aga ben Uzi mermi aldım bir tane. Bakayım duvarın canı, gel kapının canı yüzde yirmi iki, gel hemen şunu kıralım ikimiz.
Bunlar niye magnum mermisi yok aga böyle?
Aga ne bileyim be ya. Bir dakika, ses duydum şurada.
Hepsine magnum var, mermileri yok aga.
Sen mi ses yaptın daha demin?
Ayar oldum şu an bunlar. Ben yapıyorum yani.
Ha. Görkem gel şunu kıralım istersen hızlıca ya.
Şu kapıyı indirelim abi. Hemen indirelim.
Çektim abi şeyi. Vur, bakayım arkada ne var abi bakayım. Oo bir dakika arkada.
Canı kaç buranın? Oha yirmi iki yapmışlar canını.
yirmi iki. Ama hani olmadı, gel kıralım abi.
Yok etmişler kapıyı.
Evi ele geçiririz ya. Gel. Bu kadar az olduğu için harbi çok korkutucu yani.
İn lan aşağıya.
Oh kırıldı be.
Ayda aga raid.
Çık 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 çık. Oha.
Ananı satayım, mekana bak lan.
Kutu var burada. Oha kutuda oklara bak.
Ne bu?
Oha ne var burada?
Aa bu ne lan?
Ok full ok.
Oklar full.
Abi bu oklar da nadiren sana söyleyeyim de.
Bir tane daha chest var aga.
Nerede bir dakika bakayım.
Bu, bu burası bu chest boş.
Ee, abi şey ya bu. Ee, yani başka başka bir kapıdan abi, hani burası bildiğin şey gibi.
Ha.
Yok abi bunlar zaten kırılacağını pek zannetmiyorum buraların.
Ne biçim bir yer yapmışlar oğlum böyle ya.
Çok garip abi. Bak nereden giriliyor biliyor musun Görkem?
Kapı mapı da yok ha.
Gel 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 bak buradan giriliyor abi. Gel Görkem. Bak şuradaki kapıdan bak. Asıl kapı bu. Asıl kapı bu abi. Görüyor musun? Otun içinde.
Ha, bu bunu mu kırak aga sence?
Aga ne bileyim aga. Sence kırabilir miyiz? yüzde yirmi iki bayağı uğraştık. Oha iki tane kapı iç içe yapmışlar.
Ya maksimum on beş dakikada falan iner kapı aşağıya da bilmiyorum.
Gel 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 pencereyi kırıyorum. Gel yanıma gel, yanıma gel. Arka tarafa gel. Hadi abi kırıldı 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 abi tamam. Oo abi içeri girebilir miyiz Görkem?
Kanka mümkün değil gibi be.
Değil mi? Yok abi girilmiyor.
Ya bu oyunda öyle bir fizik yapmamışlar herhalde.
Aynen. Yok abi. Ve her şey yani bu kapı ya belli hani. Boşuna kırmışlar zaten onları. Yardım ettik bir nevi onlara zamandan.
Harbiden ya.
Ev yalnız harbi sağlam ya.
Bunlar bayağı kasmış kanka. Bunların otuz beş tane kapısı vardı dışarıda, bilmiyorum.
Hmm. Allah Allah.
Ya bu videoluk belki bu kadar yeter. Bir, bir sonraki videoda falan raid alırız çok beğenirlerse arkadaşlar ha.
Öyle yapalım ya olmadı.
Nasıl fikir?
Bakayım bakalım bir dakika. Gel bak tekrar şuraya bir çıkalım.
C dört falan kasarız hatta diğer video için. Beğenirlerse.
Aynen öyle yaparız ya. Bunlar zaten kırıl, bunlar zaten barikat tarzı şeyler.
Bir on tane falan C dört'le güm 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 gireriz abi base'e. Senin eski rast videoları gibi.
Aynen öyle yaparız abi. Arkadaşlar o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Hani bu e, bayağı hani böyle hızlı video oldu. Uzi muzi kastık. Bilmem ne kastık. Bunları zaten biz bir köşede saklarız zaten bunları.
Abi
Eğer hani isterseniz.
<laughs> bu videonun ana teması avanakları yok ettik videosu.
<laughs> Abi adam üç üç dört kişiymiş adamlar bir de. Birisi de arkayı kolluyor, bizi görmedi herhalde.
<laughs> Çok kötüler ya.
Çok garipti yani. Vallahi çok garipti.
Yok abi.
Müsün?
Aha vurdu lan beni okla.
Oha.
Yok ettim abi, yok ettim abi, yok ettim abi.
Kanka okla vurdu beni biliyor musun?
Ciddi misin? Kaç cana gitti?
Şakal.
Çak kaç cana gitti?
<laughs> Bir gram, bir gram canım gitti ya, vuramadı fazla.
Ee, iyi, iyi. O değil de ok fazla vurmuyor demek ya. Bizde bir de askeri zırhlar var abi. Sağlam zırhlar var yani bizde.
Kanka kamuflaj var ya üstümüzde.
Aynen öyle. Aynen öyle. Arkadaşlar eğer isterseniz hani e, yorumlarda belirtin.
Çakal seni.
Ona göre hani biz de C dört M dört kasıp hani bu tarz evler patlatırız.
Aynen.
E,
Rust'taki raidler gibi bunu da öyle yapabiliriz yani.
aynen öyle. Bayağı bir hani raid olaylar olabilir. Yani neyse, hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ve hoşça kalın.